Selamlar. Bu videomuzda Cheerio ile Web Scraping, Crawling nasıl yapılır bunu göreceğiz. Bunun için bir e, web sitesine ihtiyacımız var, verileri çekeceğimiz. E, bu web sitesini ben döviz nokta com olarak seçtim. Buradan döviz bilgilerini çekmeyi planlıyorum. Döviz nokta com'daki döviz sayfasına girelim. Bizi kur nokta döviz nokta com diye bir yere yönlendirdi. Buradaki e, verileri çekeceğiz. Bu verileri çekerken öncelikle kontrol etmemiz gereken şey, e, biz Node.js üzerinden veri çekeceğimiz için bir request atacağız. Bu request'i de normal standart bir request olarak düşünün. Yani e, Puppet, Puppet, Puppeteer gibi bir e, yapı kullanmayacağız. Sadece Axios ile bir request atacağız. Ve o request'ten bir cevap gelecek. O cevabın içinde de güncel düzenlemeler yapacağız. Şimdi bu iş, bu adımları yapmak için yapabiliyor muyuz diye kontrol etmek gerekiyor. Onun için de e, veri çekmek istediğimiz sayfada sağ tıklayıp sayfa kaynağını görüntülememiz gerek. Burada aradığımız yer neresi ona bakalım. Şurayı çekeceğiz ya. Burada bir inspect yapalım önce. Sayfa kaynağını görüntüleyeceğiz ama şurada bir div kısmı var. Bunun en dış kısmı neresi? Tbody, area leave polite, daha yukarısı table. Table I D'si currency olan table'ı bulalım. Şurada öyle bir yer var mı? Var. Evet. Table I D'si currency olan yer. Buradaki şu T D verilerini çekeceğiz. Şurada hepsini görebiliyoruz işte. on sekiz doksan altı, on sekiz doksan yedi, on sekiz doksan yedi. Evet, burası. Alış, satış, ee, işte en yüksek, en düşük değerler ve ne zaman güncellendiği bilgisi. Şimdi bu veriyi çekmek için öncelikle Node.js'e geçmeden önce tarayıcıda bu verileri nasıl çekeceğimize bir bakalım. Şimdi veri çekeceğimiz yer burası olduğu için şuradan şu alanı seçelim. Şurada örneğin şu te, şu tabloda e, bu satırı sağ tıklayalım. Copy J S path diyelim. Bize şöyle bir şey verecek. Aslında hani bunu JavaScript'te nasıl çağırırsının karşılığını direkt browser bize veriyor. Gördüğünüz gibi bu ilk satırı verdi. Neden? Çünkü ilk satıra sağ tıkladık. Ama bize bütün satırlar lazım olduğu için <clears throat> şuradaki nth child bir kısmını sileceğiz. Sadece şurayı alacağız selektörde. Ve e, biz jQuery kullanmak durumundayız. Çünkü e, Node.js tarafında kullandığımız kütüphane aslında e, bize jQuery fonksiyonlarını, metotlarını kullanmamızı sağlıyor. Bu nedenle hep jQuery üzerinden gitmemiz faydamız olacaktır. Şimdi bu e, Selector'ı aldığımıza göre jQuery var mı diye bir kontrol edelim. Evet, var. Gördüğünüz gibi dolarla da geliyor. Hemen selector'ımızı jQuery'nin içine yazalım. Ve bize bütün T R'leri döndü. Şu üzerine geldiğimizde hangi satır hangi T R'ye karşılık geliyor? Evet, sol tarafta da görebiliyoruz şurada. Evet, güzel. Buraya kadar getirdik. Satırları aldık. Şimdi bunu bir değişkene atayalım. Rows adında bir değişkenimiz olsun. Ee, sonra da bu rows değişkenine bir döngü kuralım. Şöyle şuraya yaparsak no info'ya tıklayalım. Info tarafına tıkladık. Info ile ilgili bir bilgi yok. O yüzden sürekli hata gelmesinin önüne geçtik. Ekran daha sabit kalması için yaptım bunu. Şöyle temizleyelim. Bir yukarı bastım. Yukarı ok tuşuna klavyede. Ve bir tane for döngüsü kuralım. Ne yaptık şimdi? Ee, tüm T R'leri, şu tüm satırları, şurası da dahil. Şurada bir boşluk var. Onu da değerlendireceğiz. Tüm satırları e, rows adında bir değişkene atadık. Şimdi bu değişkenin içine dönelim. For of'la döneceğim. Tüm satırlarda dön dedik. Şimdi elimizde row verisi var. Bu row aslında bir satıra denk geliyor. Her bir döngüde bir satır işlenecek. Şimdi burada yapmamız gereken bu e, row değişkeninin içindeki işte T D alanlarına erişmek. Şuradaki e, sütunlara erişmek aslında. O yüzden bir columns adında bir değişken belirleyip bunda rows'un e, row'un pardon children'ını alacağız. Hangi children'ı? T D olanları. Ve bunu bir ekrana bastıralım. Bakalım ne dönüyor bize. Console log columns diyelim. Evet, şimdi burada her bir satır için tüm sütunları döndü. Şimdi şunun üzerine geldiğimizde hangi T D hangisine karşılık geliyor? Sol tarafta yine görebiliyoruz. Time. <clears throat> İlk, ilk sütun e, bize kod değerini verecek. Bir temizleyip tekrar yukarı ok tuşuna bastım. Kaldığım yerden devam etmek için. E, ilk sütun bize currency'nin kod değerini verecek. Bunun için bir tane item değişkeni tanımlayalım. Buraya da onu bir JSON'a çevireceğimizi farz ediyorum. Ee, item değişkeni bir obje olarak tanımladım. Orayı şimdi içini dolduracağız. Ondan önce bu tüm yakaladığımız verileri de bir diziye aktaracağız. Onun için de bir tane dizi oluşturdum. Boş bir dizi. Şuraya da şöyle bir şey yapacağız. Currency push item. Yani oluşturduğumuz JSON değerleri currencies dizisine pushladım. En sonunda da bunu alıp herhangi bir yere bir yerde kullanacağız. Şimdi öncelikle kod verisini alalım.
Kod verisini almak için şimdi tüm e, kolonlar var elimizde. Bu kolonların yine jQuery kullanacağız. Ha, bu arada şöyle de yapabiliriz bunu. Şunu da ekrana bastırtayım, hatta görelim onu da. E, şu şimdi şöyle boş kalsın. Columns sıfır diyerek ilk alanı alabiliriz gördüğünüz gibi. Bunun içinde şurada e, işte bir bayrak ikonu var. Sonra da Currency Details'ın altında bir U S D var, bir de Amerikan doları ifadesi var. Şimdi biz şu U S D'ye erişmek istiyoruz. Bunun birden fazla yöntemi olabilir. Ben bu en basit yöntemle gideceğim. O da şöyle. Ee, şimdi burada bir e, kod alanı oluşturalım. Şu, şu şekilde alabiliriz. Öncelikle bunu göstereyim. Bu sık sık düş-, düşülen bir hata aslına bakarsanız. Bu şekilde aldığımızda inner text pure JavaScript'te kullanılan bir e, <clears throat> değer, field. Bunu bastığımızda ne olduğunu görelim. Şu pure JavaScript ile yaptık ve U S D elde ettik. Evet, süper. Aslında aradığımız şey bu ama şöyle bir durum var. Biz şimdi bunu Node.js özelinde, Node.js üzerinde gerçekleştireceğimiz için Pure JavaScript'teki inner text'i ya bu şekilde kullanamayız. Browser üzerinde kullandığımız gibi kullanamayız. En azından D O M işlemleri için kullanamayız. Çünkü Node.js bir server-side runtime. Bu nedenle bunu burada kullanırsak eğer sonra Node.js'e geldiğimizde hatayla karşılaşacağız. Bize veri dönmeyecektir. Bu yüzden bu şekilde değil, tamamen e, jQuery metotlarıyla yapmamız gerekiyor. O yüzden bunu da bir jQuery'ye çeviriyorum. Sonra text diyorum ve text değerini alıyorum. Ama gördüğünüz gibi bu biraz bozuk geldi. Bunu düzeltmek için ne yapabiliriz? Bunu düzeltmek için hemen bir tane trim koyalım. Bakalım ne kadar düzelecek görelim. Trim başındaki ve sonundaki e, boşluk karakterlerini silen bir komut, metot. Sildik. Şimdi şurada dikkat ederseniz U S D var. Sonra bir backslash n var. Alt satıra inme karakteri. Ondan sonra bir sürü boşluk var. Sonra da Amerikan doları geliyor. Bu ifadeyi de e, alabiliriz ama şu an ihtiyacımız yok. O yüzden sadece U S D'yi alacağım. Tekrar sileyim. Şurada trim ettikten sonra bir split edelim. Neye göre split edeceğiz? Backslash n, yani alt satıra inme karakterine göre split edeceğiz. Bu bize bir dizi döndürür. Bu dizinin ilk gözü backslash n'in önündeki, ikinci gözü de backslash n'in arkasındaki değerler olur. Şimdi biz bunu sıfır yaptığımızda ilk gözü almış oluyoruz dizinin ve kod alanı düzgünce almayı bekliyoruz. Hemen kontrol edelim ve kod alanı tertemiz geldi. Evet, şurada bir şeyler var. Burası neresiymiş? bir, iki, üç, dört, beş, altıncı satırda. Ne varmış altıncı satırda? bir, iki, üç, dört, beş, altıncı satır boş alan.
Boş alan olduğu için e, bu şekilde bir veri geliyor. Şimdi onun kontrolünü yapacağız. E, nasıl yaparız bir kontrol edelim. Elementlere gelelim. Heh, şurada şu T'de bir tane var. Dikkat ederseniz diğer T R'lerin, diğer satırların altındaki kolonlar kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane iken e, boş olan sütun, satırın e, sütunu bir tane. Onu da colspan yedi ile yedi tanelik alan kapla şeklinde bir düzenleme yapılmış. O yüzden bir tane var. Yani burada kolon değeri şöyle bir kontrol koyabiliriz. Allah. Enter'a bastık yanlışlıkla. Hı, temiz olsun. Şimdi columns değişkeninin, bu bir dizi ya sonuç olarak. Columns değişkeninin length'i büyükse işte altıdan, beşten, yani şey çok önemli değil. ikiden de diyebiliriz bu arada. birden de diyebiliriz. Eğer büyükse beşten dedik. Şimdi burada şimdi e, dört, beşe kadar, beşe kadar kullanacağız. O yüzden büyükse beşten dedim. Eğer e, daha fazla değer kullanıyor ya da daha az değer çekeceksek bu sayıyı da azaltabiliriz. Şimdi ikinci alana geçelim. Bunu yaptıktan sonra heh, şunu bir kontrol edelim, ondan sonra geçelim. Tekrar Enter'a bastım. Hop, item is not defined dedi. Neden? Ha, şu, şundan kaynaklı. Şu if'in içinde tanımlandı item değeri. Sen gidiyorsun if'in dışında bunu yapıyorsun diyor. Hop. Pardon. Şunların ikisini alıp if'in içine tanımlayalım. Let'in scope'uyla alakalı bir durum. Let değil de var'la tanımlasaydık böyle bir durumla karşılaşmazdık. Şimdi bunu bastım ve gördüğünüz gibi Kanada dolarından sonra direkt rubleye geçti. Şu arayı atladı. Böylece o alanı da temizlemiş olduk. Şimdi tekrar geldik koda. İkinci alanımızı alalım. İkinci alan ne? Alış. Buying diyelim. Columns bir. Birinci göz. Burası sıfırdı. Burası bir. Alış gözü. Ee, nokta text. Text mi? Bir kontrol edelim. Hemen böyle yazmayalım. Neler varmış? T D'nin altında div. Hı, direkt zaten değeri yazmışlar. Herhangi bir div de yok. Direkt text deyip alabiliriz. Ee, sonra ne geliyor? Ah, enter'a bastık. Evet, buying'i de gördük. Bir de şimdi satışı yapalım. Columns iki nokta text. Bu aynı zaten. Şuraya dikkat ederseniz bundan sonrası hep aynıdır. Evet, şu da aynı, şu da aynı, şu da aynı, bu da aynı. Hepsi aynı. O yüzden direkt kodu o şekilde yazabiliriz. Üçüncü değer en yüksek değer, maksimum değer. Columns üç nokta text. Yani kopyala yapıştır yapacağım. Dördüncü değer min değer.
Beşinci değerde değişim değeri. Bunu da text olarak aldım. Ve son durumda ne çıktığına bir bakalım. Son durumda e, buying, change, code, max, min, selling. Hepsi düzgün geliyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu kodu elde ettik aslına bakarsanız. Kodumuz şu kadarcık bir şey. Şu item'ı da silelim. Günün sonunda beklentimiz şu olacak. Currencies bastığımızda altmış altı e, item'a sahip bir dizi elde edeceğiz ve her biri JSON objesinden oluşuyor. Bu şekilde bir veri elde ettik. Buradaki tablodan bir JSON obje elde ettik. Şimdi bunu e, yazalım. Bir tane daha alan açalım. Trust. Şimdi öncelikle projemizi oluşturalım. Npm init tire tire yes ile package nokta json'ımız oluşsun. Bir tane de index, index nokta J S oluşturalım. Tertemiz bir index nokta J S sayfamız oldu. Bir tane de package nokta json'ımız oldu. Şimdi burada kullanacağımız e, modüllerden bir tanesi Axios. Const Axios require Axios. Bu e, bir web sitesine, bir A P I'ye request atmak için kullandığımız bir metot, e, modül. İkincisi F S modülü, file system modülü, işte dosya işlemleri vesaire yapacağız. Bu currencies değişkenini e, bir dosyaya yazmak için kullanacağım. Üçüncü e, modülümüz de Cheerio, Cheerio, Cheerio nasıl okunuyorsa. Bu da e, çektiğimiz H T M L verisini Axios ile çekeceğiz ya. O request'ten dönen H T M L verisinin üzerinde jQuery metotlarını çalıştırmamız için kullanabileceğimiz bir e, modül. Şimdi bir tane fonksiyon tanımlayalım. Get currencies. Basit gidiyorum burada. Hani işte değişken almıyor, e, bir parametre almıyor vesaire. Dümdüz bir tane fonksiyon. Try catch ile basit bir error handling yapısı kuralım. Ne olur ne olmaz.
Uygulamamız çökmesin. Bu fonksiyonu bir yerde çalıştıralım. Çekelim ki e, çağıralım ki çalışsın. Şimdi burada e, önce bir request'imizi atalım. Let işte ne dönecek? Response await axios, buraya U R L. Nereye istek atacağız? Hemen açalım. Kurdöviz nokta com. Buraya istek atacağız. Hı. Metodumuz ne? Get metodu. Get isteği atacağız yani. Aslına bakarsanız. Post değil. Zaten browserlar e, get isteği atar. O yüzden metodumuzu get yazdık. Bunu yazmasak da oluyor. Default'u get metodudur ama yazalım ki en azından görünsün. Şimdi burada bir kontrol koyalım önce. Response nokta status code. Bunu nereden biliyorum bunun status code olduğunu? Status code olduğunu onu göstereyim. Şöyle iki yüz yazdım. Ee, öncelikle bir debug yapalım. Ee, ya da yapalım, daha iyi olur. Öncelikle bir debug yapalım. Run and debug dedim. Node.js ile çalıştır. Hop, patladı. Ne dedi? Axios yok dedi. Heh. Önce bir modüllerimizi tanımlayalım. N P M install Axios, başka F S, bir de cheerio tire tire save ile package json'ıma da kaydediyorum. Hı. Şimdi bunu debug'la çalıştıralım. Orada neler geliyor bir göstersin bize. Response'un içinde neler var? Şurada görünüyor daha iyi. Bir config varmış. Bir data var. Bu H T M L verisine sahip olan kısım. Header'lar var. E, request detayı var. Status var. Bir de status text var. Heh, status code değil, status text'miş bakın. Status. Hı. Pardon, status'muş. Eğer status iki yüz ise bu successful bir request demektir. Successful olmuş bir request demektir. Yani sonuç dönmüş demektir. Burada işlemlerimize devam edebiliriz. Eğer değilse de bir tane uyarı versin. Warn diyelim. Resp doesn't diyelim ve resp nokta status'ü de ekrana basalım ve bir de resp nokta status text vardı. Bu ikisini ekrana basalım. Hı. Şimdi şurada e, status iki yüz ise ne dedik? Data geliyor. Bu datayı cheerio ile e, işte dolar diye tanımlayalım. Cheerio ile load edelim. Load etmek aslında e, bunu artık E, jQuery metotları çalıştırabilir hale getirdik demek oluyor. Doları niye koyduk? Yani jQuery metotlarını dolar ile yazdığımız için dolar diye isim verdim değişkenin adına ki e, az, ön- az önce yazdığımız kodları direkt birebir aynı şekilde kullanabilelim diye. Geldim şimdi e, tarayıcıya, yazdığım kodları kopyalıyorum. Geliyorum buraya yapıştırıyorum. Düzenlemeyi de yapalım. Aslında bu kadar basit. Şimdi burada e, sonucu da bir tane diziye attık. Bu diziyi de F S modülünü kullanarak işte resp nokta json adında bir değişken e, dosyaya yazalım. Şimdi resp nokta pardon currencies'i basacağız ve tipi de U T F sekiz olacak formatı da. Şimdi bunu direkt böyle basmak aslında şuradan dikkat ederseniz görürsünüz. Şöyle yapayım. Hı. Şurada metot imzasına bakarsak ilkinde file'ı alıyor. Bir data string de alabilir. İkincisi buffer view olabilir. Ee, üçüncüsü de option değeri. Şimdi bu buffer view dediği şey e, pardon. Yani ya string olacak ya da buffer olacak diyor. Ee, şimdi biz buraya obje gönderdik. Bu sefer kızacak bize. Hatta kızmasını da göstereyim. Kızsın. Hı. Must be type of string or instance of buffer diyor. Ama sen ne gönderdin? Received an instance of array. Array gönderdin diyor. Olmaz diyor. Kızıyor. O yüzden ne yapacağız? JSON nokta stringify yapacağız. Bu e, replacer metodu bekliyor. Ona null dedik. Boş geçmesini sağladık. Undefined de verebilirsin diyor zaten. Ve e, bir indentation değeri bekliyor. dört verirsek işte e, JSON'ı daha düzgün, derli toplu yazmasını sağlar. Bunu string değil de şöyle verelim. Şimdi bir daha çalıştıralım. Bunu bu arada bu şekilde de çalıştırabiliriz. E, node index J S diye. Hı. Sonuç ne? Sonuç yok. Aslında var. Ama ekrana basmadığımız için yok görünüyor. Şimdi şurada resp JSON'ı bastı. Heh. Her şeyi bastı. Süper. Sadece şurada bir hata var. Change'i de ee, başında sonunda space karakterleri var. Şimdi burada aslında o yoktu. Bu tarz ufak tefek farklılıklar olabiliyor. Bunu önlemek için işte burada bir çalıştırıp sonrasında gerekli olan metodu buraya da eklemek gerekiyor. Nedir o metot? Change'in başında sonunda şey var. Ne demiştik? Başında sonundaki e, space karakterlerini silen metot trim'di. Trim'i buraya ekledim. Tekrar çalıştırıyorum. Sonuç resp JSON'a yazıldı ve tertemiz bir veri elde ettik.
Bu şekilde web crawling'in nasıl yapılacağını anlatmaya çalıştım. Ee, umuyorum faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler. İyi çalışmalar.